Merhaba arkadaşlar, ben Vedat. Bugün PUBG Mobile arkadaşlar nasıl sekme hilesi, yani config nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu ZArchiver uygulaması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ZArchiver uygulaması lazım. Burada PUBG'miz var hocam arkadaşlar. Şimdi ZArchiver'e girdik mesela. Burada Download var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Download. Oraya basıyor arkadaşlar. Mini OBB pack dosyası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu. Mini OBB pack dosyamız var arkadaşlar. Buradan kopyala diyoruz ve 2-3 defa kopyalaya basın. Zaten bir daha bastığınızda kopyala gelmiyorsa kopyalanmıştır zaten. Burada cihaz hafızası var şurada gördüğünüz gibi. Cihaz hafızası diyoruz. Ve buradan bak, dikkatli bir izleyin burayı ve buradan Android, yani Android'e gidiyoruz bak şuradan. Android. Bastık mı arkadaşlar? Tamam. Bak burada data var. Data. Data. Gördüğünüz üzere data var. Data'ya basıyoruz. Ve buradan PUBG Mobile'i buluyoruz arkadaşlar. Hani sekmeme yaptığımız için PUBG Mobile büyük ihtimal en alttadır. En altta bir yerdedir. Evet bak gördüğünüz üzere PUBG Mobile. Content IG. Bunu şey yapıyoruz ve buradan Files diyoruz bak. Files. Files'e bastık arkadaşlar. UE4 Game bakın. Bu. İyi bakın buraya UE4 Game ama ZArchiver uygulamasında Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz. UE4 Game burada Shadow Tracker Extra yazıyor. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burada da en alta tıklayın arkadaşlar. Shadow Tracker Extra'ya basın arkadaşlar. Burada Save it, Save it yani dosya. Buraya basıyor arkadaşlar. Şimdi buradan bakın burası önemli. Buradan Packs'a gireceğiz. Packs. Packs dosyamıza girdik. Sağ altta bir buton var. Yeşil butona bastık arkadaşlar. Tüm dosyalarda uygula diyoruz. Değiştir diyoruz ve hilemiz aktif ediliyor arkadaşlar. Kesinlikle sekmeme gibi bir söz konusu değil. O verdiğim mini OBB pack dosyamızı da Google Play değil, Google'dan mini OBB pack dosyası yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Biraz 500 MB zaten hile olduğu için. Ücretsiz olarak indirin arkadaşlar onu da. Hemen PUBG Mobile'imize gireriz arkadaşlar. Görün. Ben bir eğlence parkına gireyim. Göstereyim sadece görün. Yani %100 bağımsız arkadaşlar. Yani hile de demeyelim buna. Nişan yardımı diyelim. Nişan yardımı diyelim arkadaşlar. Hile demeyelim yani. Gelelim arkadaşlar PUBG Mobile'imize. Evet giriyor.
Bu hile de 1.3 güncellemesi içindi bu arada. Eski sürümlerde kesinlikle işe yaramıyor. Yeni güncellemeyle bu hileyi açtım arkadaşlar. Eski güncellemede, yani Runik güç güncellemesinde, Buz Festivali'nde hile vardı ama yeni güncelleme gelince olmuyor arkadaşlar, yani hani sürüm değiştiği için. Girelim arkadaşlar. Ben şu an kendi hesabımdayım zaten, yani hesabımda da değilim. Kendi bizzat ben hesaptayım. Büyük ihtimal girmiştir şu an arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın benim hesabım, istek atan alsın arkadaşlar. Sizlerle de oynamak isterim. Bunları buradan alalım. Hemen eğlence parkımıza giriyoruz arkadaşlar. Evet, girdi eğlence parkına. Büyük ihtimal ben Kore, şu an Avrupa sürümünde değilim, Kore sürümündeyim. Orada MS'ler de çok ciddi arkadaşlar. 500 MS'e kadar çıkıyor. Büyük ihtimal geri lobi atacak. Biz de şey yapacağız. Mücadeleye tekrar geri diyeceğiz. Ama arkadaşlar bu hile çok güzel bir hile. Çok işinize yarayacak bir hile. Ama tabii ki 450 metredeki adama da M762 sprey atmayın lütfen. Çünkü oyun sizi bakar işte. Hani bildirirlerse eğer banlanma var. Yani çok yani belli etmeyin hilenizi arkadaşlar. Kesinlikle sekme gibi söz konusu değil. O mini OBB pack dosyamızı da Google'a yazın arkadaşlar. Mini OBB pack APK indirdiğin ilk çıkan siteden indirin zaten, kolay bir şey. Linki de açıklamada olacak. Arkadaşlar kesinlikle böyle yani sekme gibi söz konusu değil artık, yani bilmiyor muyuz hani sprey atamıyoruz adamlara falan, sekiyor adamlar bizi bir sprey de alıyor. Ben jiroskop kullanmıyorum şahsen, jiroskop kullanmadan da çok sektiği için yaptım bu hile. Yoksa kesinlikle yapmam. Hile de demeyelim arkadaşlar yani buna bak şimdi attı. Bir daha gir diyoruz. Şimdi girer arkadaşlar büyük ihtimal. Giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atın lütfen. Abone de olun, like de atın. 50 aboneyiz. Ben böyle gameplay videoları çekmeye çalışıyorum. Yani ben de emek ediyorum. 50 abone az ya. İstediğim like, yorum. Bir yorum atsanız. İnternetim biraz yavaş arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Cihazında çok kasıyor bu arada. Normal klasik mod falan. Yani jiroskop olsa aslında hiç kullanmam da hileyi. Evet arkadaşlar, girdi büyük ihtimal. Lan. Ne oldu arkadaşlar, şu an kafayı yedim. Aynen girdi. Hemen silahımızı alalım şuradan. Şuradan 3 level çanta almak istiyorum öncelikle. Arkadaşlar göstermek için bir M4 alalım. Yani klasik modda en çok kullandığımız silah M416 olarak. Ondan sonra arkadaşlar MK alın bak. MK8. Buradan mermilerini alıyoruz. Allah MK. Ya MK alayım. Evet, MK'yı aldım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha M4 alacağım. Lütfen bakın arkadaşlar. Şuradan mermilerini alalım. Diyorum. Arkadaşlar eklentilerini alırsanız iyi olur. Eklenti iyi yani. Buradan yanak falan. Arkadaşlar bak şimdi göstereceğim. Hazır mısınız? Sadece izleyin. Hemen dürbünümüzü alıyoruz. Arkadaşlar bakın MK'ya 8x her zamanki gibi. 6x M. Arkadaşlar iyi izler misiniz lütfen? Lütfen iyi izleyin bakın. Bakın görüyor musunuz? Bir noktaya. Sadece bir noktaya bakın. Şuraya bakın. Orası bak, iyi izleyin. Baksanıza. Bakın yani gıdım sekme yok ya, gram sekmiyor arkadaşlar. Bak ister 3'e çek. Sık. İster geri 6'ya ver yine sık. Arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere mermi bir yere kilitleniyor. Bakın şurada deneyelim. Ne yapalım? Şuraya mesela. Bak. Şuraya sıkıyorum arkadaşlar. Tam bu noktaya sıkıyorum. Bakın arkadaşlar sadece bir yer. Görüyor musunuz? Sadece tek.
Bakın M4 ile sıkıyorum arkadaşlar. Tekli de unutmuşum. Aa, ya abi ver 3'e çek ya. Ha bak böyle sprey atın arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlar böyleydi. Yani videoma da lütfen like atın. Bak sizin için hile yaptım arkadaşlar. Lütfen like atarsanız çok sevinirim. Şuradan da şöyle. Tamam arkadaşlar. Cidden çok sevinirim. Bakın gördüğünüz üzere bak yine gösteriyorum. Kanıtlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Birinci şahıs alıp da scope'suz da sekmiyor bakın. Scope'suz da sekmiyor arkadaşlar. Scope'suz da hiç sekmiyor yani. Bak gördünüz mü? Yani böyle arkadaşlar hile. Bakın gördünüz mesela. Mesela arkadaşlar bak adam nerede? Adam burada. Adam burada mı? Bak şimdi arkadaşlar. Atıyorsunuz spreyi. Görüyor musunuz? Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Videoma like atın arkadaşlar. Güzel.